Cihaz T V'ye hoş geldiniz. Ben Kerem Enginar.
Ben Ali Osman Uz.
Bu videomuzda hem T P-Link R E dört yüz elli modelini inceleyeceğiz hem de bu ürünü kullanarak benim evimdeki Wi-Fi sorununu çözeceğiz. Evet Ali abi, günümüzde hem evlerde hem de iş yerlerinde Wi-Fi kablosuz ağ sinyalinin her yere ulaşması problem olabiliyor.
Evet.
Evimizde veya iş yerimizde kullandığımız modem veya routerlar tek başlarına bütün kablosuz ağ sinyalini her odaya iletemeyebiliyorlar.
Evet, özellikle uzun koridorlarda ya da katlı evlerde bu kesinlikle çok büyük sorun oluyor.
Evet. Bu soruna nokta atışı çözüm olan ürünlerden biri de şüphesiz ki kablosuz ağ genişleticiler. Bizim bugün hem inceleyeceğimiz hem de benim evimdeki mevcut Wi-Fi ağ sorununu çözeceğimiz ürün T P-Link'in en tepe modellerinden biri olan R E dört yüz elli.
Evet.
İlk olarak ürünün tasarımından başlayacak olursak dikkat çeken nokta cihazın üzerinde üç tane anten bulunuyor. Diğer birçok, e, kablosuz ağ genişleticisinde üç tane anten bulunmuyor.
Evet.
Bu sayede kablosuz ağımızı evimizin her noktasına çok daha rahat bir şekilde iletebiliyoruz. Burada önemli olan bir nokta da antenlerimizin pozisyonlarını şu şekilde istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ortadaki anteni de arkasındaki anahtar yardımıyla şu şekilde kapatıp açabilmek mümkün.
Evet. Bu sayede Wi-Fi sinyallerini daha geniş noktalara, bu arada dokuz yüz yirmi beş metrekareye kadar Wi-Fi sinyali dağıtabiliyor bu güçlü antenler sayesinde.
Hı hı.
Piyasadaki birçok diğer Wi-Fi menzil genişletici bu kadar geniş alana internet dağıtamıyor. Çünkü sinyallerin daha güçlü dağıtılması için harici antenlere ihtiyaç duyuyoruz.
Evet. Cihazın ön tarafına baktığımızda ilk karşımıza çıkan akıllı sinyal lambası oluyor. Bu tuşun aslında iki tane işlevi var. Bir tanesi bu tuş yardımıyla modeminizle veya router'ınıza cihazı W P S tuşu üzerinden direkt olarak eşleştirebiliyoruz.
Evet.
Herhangi bir farklı ayar vesaire yapmaya gerek kalmadan. İkinci işlevi ise üzerinde bir L E D aydınlatması var. Bu L E D aydınlatma mavi yanıyorsa doğru noktadasınız, Wi-Fi sinyaliniz rahatça alınıp dağıtılabiliyor. Eğer kırmızı ise yeteri kadar Wi-Fi sinyalinin olmadığı ise gösteriliyor ve biraz daha modeminize veya router'ınıza yakın bir noktaya konumlandırmanız gerektiğini size söylemiş oluyor.
Evet, burada da şöyle bir bilgi vermek istiyorum ben. Wi-Fi sinyallerini iki tane küre olarak düşündüğünüzde bunu bir küre, bir de modemden gelen Wi-Fi sinyali bir küre.
Hı hı.
Siz aradaki kesişim noktasına, yani modemden gelen kürenin tam şu noktasına, şu kesişim noktasına bunu yerleştirmeniz gerekiyor ki bu da sinyali tekrarlayıp diğer küreyi oluşturup o noktada internet oluşturması lazım.
Evet.
Bu doğrultuda da bu sinyal lambası gerçekten çok işe yarıyor.
Evet.
Çünkü normal şartlar altında tam olarak o köşenin nerede olduğunu tespit edemiyoruz.
Evet. Çünkü şöyle bir durum var. Wi-Fi sinyalinin hiç olmadığı bir noktaya bu cihazı yerleştirdiğinizde doğal olarak Wi-Fi sinyalini hiç alamayacağı için alıp dağıtamayacaktır da.
Tekrarlayamayacak. Evet.
O nedenle buradaki L E D aydınlatma sayesinde doğru noktada mısınız değil misiniz çok kolay bir şekilde ürün size göstermiş oluyor.
Diğer rakiplerinde bulunmayan bir özellik olması açısından avantajlı olmuş, güzel olmuş.
Evet.
Onun hemen altında üç tane L E D aydınlatmamız var bilgilendirme amacıyla. Bunlardan bir tanesi iki nokta dört gigahertz bandını gösteriyor. Bir tanesi beş gigahertz bandını gösteriyor. Diğeri de power, yani cihazın çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Ürünün yan tarafına baktığımızda bir tane gigabit Ethernet portu görüyoruz. Eğer kablolu olarak herhangi bir cihazınıza internete ulaştırmak istiyorsanız bu gigabit portu üzerinden yüksek hızlı bir şekilde herhangi bir cihazınızı, örneğin bir televizyon olabilir, bir konsol olabilir, internete kavuşturabiliyoruz. Diğer tarafında ise bir reset tuşu yer alıyor ürünü resetlemek için. Onun hemen altında da L E D tuşu ve power tuşu, yani ürünü açıp kapatmamızı sağlayacak tuş yer alıyor. Donanım özelliklerine baktığımızda aslında konuşmamız gereken tek bir nokta var. O da sekiz yüz iki on bir A C destekli bir ürün ve beş gigahertz bandında bin yedi yüz elli megabit, iki nokta dört gigahertz bandında ise dört yüz elli megabit internet ağını destekliyor.
Ürünün üzerindeki A C bin yedi yüz elli de bunu temsil ediyor. Gerçekten çok yüksek hızlar. Şu anda bizim Türkiye'deki internet altyapısıyla muhtemelen ulaşamayacağımız hızlara kadar bir üst sınırı var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu cihaz evinizdeki internet ne kadar hızlı olursa olsun, hangi yapıda olursa olsun, ister fiber ister V D S L, e, her türlü Wi-Fi dağıtımını yapabilecek kapasiteye sahip.
Abi bu arada istersen neden çift band desteği önemli onu da izleyenlerimize hatırlatmış olalım. beş gigahertz bandı iki nokta dört gigahertz'e göre hem daha hızlı hem de çok daha temiz bir kanal olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Şu anda günümüzde birçok akıllı telefon, tablet ve diğer cihazlar beş gigahertz Wi-Fi ağlarını destekliyor. Eğer sizin de bu cihazlarınız varsa direkt olarak iki nokta dördü pas geçip beş gigahertz'e bağlanarak hem hızlı hem de diğer iki nokta dört gigahertz'e bağlanan, e, o cihaz kirliliğine, e, şey yapmadan, bulaşmadan çok daha temiz bir şekilde kablosuz ağ performansına erişmiş oluyoruz.
Evet, çakışma yapmadan.
Yavaştan benim eve doğru geçelim. Oraya geçmeden benim evimde neden bir Wi-Fi problemi var onu da anlatalım.
Evet.
Zaten görüyor olacaksınız. Benim odamda yer alıyor modem. Yine T P-Link'in bir modemini kullanıyorum tesadüfi. Odamla salon arasında çok uzun bir koridor var ve salonda annem telefonuyla, tabletiyle rahat bir şekilde internete bağlanamıyor.
Hı hı.
Çünkü modem o uzun koridordan geçip kablosuz ağını salona kadar iletemiyor. Benim odamla salon arasında yer alan bir prize bu ürünü yerleştireceğiz. Benim modemimden gelen Wi-Fi ağını R E dört yüz elli alacak ve daha arttırarak salona iletecek.
Bu doğrultuda da salondaki internet hızını bir test etmiş olacağız.
Aynen.
Evet, sizin de görmüş olduğunuz gibi T P-Link R E dört yüz elliyi kullanarak normalde benim evimin salonunda olmayan kablosuz ağı evimin salonuna ulaştırabildik. Bu noktada ürünü prize takmak ve W P S tuşunu kullanarak tek tuşla eşleştirmemiz yeterli oldu. Eşleştirmeyi yaptıktan sonra ürün benim odamdaki Wi-Fi ağını alarak salona iletmiş oldu.
Evet, bu doğrultuda da salondaki düşük Wi-Fi sorununu kökten çözmüş olduk.
Aynen.
Şu anda T P-Link R dört yüz elli piyasada dört yüz lira civarında satılıyor. İlk bakışta bu fiyat yüksek gelebilir ama asla çok yüksek gelmemeli aslında. Çünkü gerçekten çok uzun mesafelere, uzun koridorlara, hatta üst kata, eğer aradaki duvar çok kalın değilse üst katlara çok rahatlıkla yüksek kaliteli Wi-Fi sinyali aktarabiliyor.
Evet. Hı hı.
Bu ürüne cihaztv olarak biz editörün seçimi ödülünü layık görüyoruz. Bu doğrultuda evinizde ya da ofisinizde Wi-Fi ile ilgili sorunlarınız varsa T P-Link R dört yüz elliyi gönül rahatlığıyla sizlere tavsiye ediyoruz.
T P-Link R E dört yüz elli incelememiz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.